Trabzonspor'dan Sevilla'ya kiralık gönderilen Batista Mendy, yeni takımında başarılı performansıyla dikkat çekiyor. İspanyol kulübünde kendini çok rahat hissettiğini şu sözlerle ifade etmişti: "Bu, şimdiye kadar bulunduğum en büyük kulüp. Zor zamanlar oldu ama geçmişin bir önemi yok. Sevilla, geleceğin olduğu bir yer." Düşük bonservis bedeli SEVİNDİRİYOR, öte yandan Mendy'nin 7,5 milyon euroluk bir serbest kalma bedeli bulunuyor. Bu durum İspanyollar tarafından süper fırsat olarak nitelendiriliyor. Mendy'nin güçlü performansı göz önüne alındığında, bu fiyat şu anda oldukça cazip görünüyor. Sportif direktör Antonio Cordon da bunu düşünüyor. Özellikle de 25 yaşında olması nedeniyle çok değerli bir oyuncu olabileceği düşünülüyor. 30 milyon euro KAZANIRDIK. Ayrıca Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan, geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklama ile Mendy'nin düşük bonservis bedeliyle transfer olduğunu şu sözlerle dile getirmişti: "Mendy ve Cem Rusya'ya gitse artı 30 milyon euro yazacaktık."